Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, günlerden çarşamba. Şöyle ben mutfakta yemek yapmaya girdim mutfağıma. Misafirlikten geldim. Koştur koştur. Saat 4'te gittim. Arkadaşıma kahve içmeye gittim. Kahve, sohbet, muhabbet derken koşturarak evime geldim. Gelir gelmez de mutfağıma girdim. Saat 6'yı 10 geçmiş. Hemen yemek yapmak için. Yemek oldu mu her şey oluyor sevgili takipçilerim. Bugün evin işini aşını bitirdim. Saat 2'de eşim geldi. Saat 3'e kadar onunla sohbet muhabbet derken eşinin de kursu vardı. Eşini de babasına emanet ettim. Ben arkadaşıma gittim. Hava o kadar güzel ki yaz günü gibi aynı. Sıcak, güneşli. İşte sonbaharın son günleri arkadaşlar. Ve bugünlerin de tadını çıkarmak gerekiyor. Dün soğuktu, buz gibiydi. Bugün yanıyor, yakıcı bir havası var. Şöyle ben dolapta patlıcanım vardı arkadaşlar. Patlıcan ve patatesimi şöyle güzelce doğradım. Şöyle güzel bir musakka yemeği yapacağım. Bir de yanına pilav yapacağım sevgili takipçilerim. Normalde bugün tavuklu pilav yapacaktım. Tavuk yapacaktım ama Ecrin markete gitmeyi benimle istemedi. Sonra gidelim anne dedi. O yüzden ben de şöyle yemeğimi yapıp sonra gideriz diye hazır olsun istedim. Çünkü Ecrin'in okulu için oradan bir şeyler alıyorum arkadaşlar. Bir şeyler derken tavuk döner gibi, ondan sonra nugget gibi, ondan sonra hamburger köftesi gibi. Onu okula giderken sabah yapıyorum. Ekmek arasında doyurucu oluyor. Hem de acıkmıyor. Çünkü okulun kantini pahalı diyor. Pahalı olduğuna göre anne karnımız doymuyor diyor. O yüzden okul açıldı açılalı evden yapmaya çalışıyorum. Poğaçayı çok sevmiyor Ecrin arkadaşlar. Poğaça çok almıyorum da yapmıyorum da. Çünkü bilmiyorum arkadaşlar, hep böyle ekmek arası türü şeyler getiriyorlarmış. İşte sarmadır. Ondan sonra dolmadır. Çocuk ya bu da. İster istemez canı çekiyor.
Şöyle soğanımı, sarımsağımı güzelce doğrayayım. Bildiğiniz anne usulü patlıcan yemeği yapacağım arkadaşlar. Yanına bir de salata yaparım. Şöyle. Biliyorsunuz ben sarımsağı çok katıyorum yemeklerime. Çiğden tüketmiyorlarsa bile yemeklerde de patlıcanı tüketiyorlar. Evet arkadaşlarım, canlarım benim. Bugün tartıya çıktım. 86 kiloyu gördüm şükür Rabbime. Bir ay geçti herhalde ben yürüyüşe başlayalı. Tam tutmadım. Okulla beraber işte başladım arkadaşlar. Okul 12'sinde başladım. Tam bir ay bile olmamış daha. Ben 86'yı gördüm ve çok mutluyum, çok sevindim. İnşallah daha gerisi de gelir. Çünkü şöyle ahım şahım diyet yapmıyorum kilo vermek için arkadaşlar. Sadece spor yapıyorum. Sabahları aç karnına elma sirkeyle ılık su içiyorum. Yürüyüşten sonrasında sade Nescafe içiyorum. Sade ama. Bazen Türk kahvesi de içiyorum. O benim metabolizmamı çalıştırıyor. Bir de gün içinde çok hareketliyim ki kiloyu verebiliyorum arkadaşlar. Ben çok çabuk kilo veriyorum zaten. Normal geçen seneki diyetimde olsun, ondan önceki seneki diyetlerimde olsun çok çabuk kilo veriyorum. Çok çabuk kilo alıyor benim bünyem. Ben bunu diyetisyene sorduğum zaman diyetisyen benim vermiş olduğum kilomu 2 sene korumam gerektiğini söylemişti bana. Geçen yıl ben diyetisyenle kilo vermiştim. Ben o 2 yılı 3 ayda geri aldım arkadaşlar. 2 yıl koruyamadım. Koruyamayınca 3 ayda fazlasıyla aldım vermiş olduğum kilonun. Geçen sene 88'den 78'e düşmüştüm. Kilo aldığımda 92'ye kadar çıkmıştım. İşte biz insanoğlu az yemeği bilmediğimiz için, abur cuburu çok yediğimiz için, tatlıyı, hamuru çok yediğimiz için yani ondan çok çabuk kilo alıyoruz. Bu da çöp arkadaşlar. Bunu bizim kilo alma nedenimiz ondan dolayı oluyor. Bir de benim evimde hamur işi olsun, tatlı tür işi olsun yeniyor arkadaşlar. Çünkü benim ailem yemeği seven bir aile olduğu için yiyerek mutlu oluyorlar. Mecbur ben de onlarla birlikte yiyorum yani. Yemesem iyi olur. Ve kendi kendime şöyle bir şey dedim. Bunu kendine niye yapıyorsun ki Fatma? Parkta günlük her gün 10.000 adım yürüyorsun.
Yoruluyorsun, spor yapıyorsun, yoruluyor. Yani bunu yapıyorsan boğazından da biraz kes dedim kendi kendime. Ben çikolata arkadaşlar, çikolata ve tatlıya asla hayır diyemeyen bir karakter insanım yani. Çikolata ve tatlı olsun bana, ekmek, aş hiç olmasın, hiç umurumda bile değil. Yani bunu da bir anda kesmediğim sürece kaçamaklar geliyor arka arkaya. Ve inşallah Rabbimin yardımıyla da keserim. Kestim şu anda yani. Ama inşallah devamı da gelir. Bütün bayanların bence tek sıkıntısı tatlı ve çikolata arkadaşlar. Kadınlar tatlıya ve çikolataya çok fazla düşkün. Bende şeker yok. Tansiyon, kolesterol yok. Gizli şekerim falan yok. Ama tatlı aşkı bende te çocukluğumdan gelen bir duygu. Babam da çok tatlıcı. Annem o kadar tatlıyı sevmez ama babam aşırı tatlıyı sever benim gibi. O da arkadaşlar ben de işte böyle kilo yapıyor. İşte çevremdeki arkadaşlarım çok hani kilonu göstermediğimi çok söyleyen oluyor. Hani ben 92 kiloyum dediğimde bana çok da inanan olmuyordu. Ama tartı doğruyu gösteriyordu arkadaşlar. Onların inanmaması önemli değildi. Tartı önemliydi benim için. Ben de bunu görüp biliyorum. Ve dedim ki artık bu kötülüğü kendine yapma. Her sabah gidip parkta at gibi yürüyorsan o boğazı da biraz kesmeyi öğren. Her zaman yaptığın bir şey. Hani daha öncelerden de başardığın, kilo verdiğin bir kişisin. Ve bunu bu şekilde artık inşallah daha böyle düşmüş olduğum kiloları da görürüm. 78'lere kadar düşemesem de 80, 82 falan görmeyi çok istiyorum. Çünkü benim boyum olduğu için arkadaşlar hani boy kiloyu çabuk verdim mi çabuk belli ediyor. Hani kıyafette bazen insan şişman gösteriyor. Mesela benim bu üstümdeki tişörtüm çok bol geliyor bana. Ama bol giydiğin zaman da tabii ki kilolu duruyor. Ama başaracağım arkadaşlar. Bazı takipçilerim demiş ki Fatma Hanım kilo vermeyin. Size bu kilo çok yakışıyor. Sizin yakıştırmanız önemli değil ki. Benim kendimi mutlu hissetmem önemli.
Kilo verdiğin zaman hem düşünce olarak gençleşiyor, hem ruh gençleşiyor, hem görüntü olarak genç gösteriyor bir insan. O yüzden ben 3-4 seneden beri kiloyu verip aldığım için hani standart böyle 78'lerde, 79'larda duramadığım için sevgili takipçilerim, hep yürüyüş hayatımda oldu, hep spor hayatımda oldu. Tabii ki spor kilo vermek için de olmasa da sağlığım için şükürler olsun. Rabbime sağlığım, sıhhatim de yerinde. Birazcık da aç gezelim, aç duralım. Kimse bir şey açlıktan kaybetmiyor. Açlıktan insan ölmüyor arkadaşlar ama tokluktan gerçekten insan hasta olup ölebiliyor. Şöyle yemeğimin soğanı ve sarımsağı yağ da orada kavrulurken sevgili takipçilerim, <laughs> ben pilavımın <coughs> arpa şehriyesini kavurayım. Pirinç pilavını Ecrin de sevdiği için Ecrin ve Rabia pirinç pilavını seviyor. Özellikle Ecrin yoğurt katıp yemeyi çok seviyor pilava. Bu pilavı onun için yapıyorum. Benim çocuklarım ne severse ben onu yapmaya çalışıyorum sevgili takipçilerim. Çocuklarım ne isterse onu yapmaya çalışıyorum. Çünkü biz eşimle ne olsa yiyoruz. Sizler nasılsınız? Peki iyi misiniz değerli takipçilerim? Anca ben konuşuyorum. Sizler peki, sizlerin evinde durum nasıl? Ne durumdasınız?
Şöyle soğan ve sarımsak güzelce kavruldu. Şöyle biber salçası ilave edeyim. Yarın da tavuk yaparım. Hep birlikte tavuk yemeği yapalım sevgili takipçilerim. Canım tavuk istiyor. Demek ki vücutta bir tane vitamin düştü, eksildi ki tavuk istiyor vücut. Beyaz et istiyor yani. Şöyle soğan, sarımsak, salça güzelce kavrulsun. Şunda etim var arkadaşlar. Tavuk eti var. Tavuk etiyle birlikte patlıcanımız da kendi kendine kavrulsun. Ben bunun suyunu dökmedim. Evet. Yıkanmıştı zaten arkadaşlar patlıcanın, bir sıkıntı olmaz. Şöyle. Çok tuzlu olmasın. Şöyle acı toz biber de ilave edelim. Şöyle ağzını güzelce kapatayım arkadaşlar. Kendi kendine bir kavrulsun bakalım patates, patlıcan. Çünkü tavuk eti de buzlu olduğu için şöyle.
Şöyle birazcık tereyağı ekleyelim arkadaşlar pilavımıza. Birazcık da patlıcan yemeğimizin üzerine koyalım. Koksun. Çok değil ama. Lezzet açısından birazcık lezzetli olsun, kokulu olsun. Şöyle. Güzelce kavruldu şehriyem arkadaşlar. Altı yarımda. Hemen bu şekilde. Şöyle diyeyim. Valla bugün benim menümde bunlar var. Siz belki beğenmeyebilirsiniz ama benim eşim ve çocuklarım ben ne yaparsam yapayım ki çok severek tüketirler. Beğenerek de yerler. Şöyle mis gibi tereyağlı tereyağlı koktu arkadaşlar. Gerçekten yani pilavın içine yakışıyor mu? Çok yakışıyor tereyağı. Şöyle suyunu da hazırlayayım. Pilavım da kavrulsun. Herkesin bir yemek yapı çeşidi vardır. Herkesin yemek yiyişi farklıdır diye bir söz var. Getiremedim ama bu da benim annemden, eşimden bu şekilde gördüm. Bu şekilde yapıyorum.
Eşim isterse çorba da yaparım. Çünkü o sabahları çorba da içip gidiyor ama bugün kahvaltı yaptı. Dün de kahvaltı yaptı. Ona günlük 2 yumurta haşlıyorum. Peynirini, zeytinini, kaymağını ben Ecrin'i okula götürmeden masaya hazırlıyorum. Çayı da demliyorum. O kahvaltısını yapıyor, işe gidiyor. Yani hayat müşterek arkadaşlar. O çalışıyorsa ben de onun istediklerini yapmak zorundayım. Çünkü ev için çalışıyor. Eve para getirmek için çalışıyor. Dışarıda neden poğaça börek yesin? Şöyle. Pilavım çok güzel oldu. Pirinç olarak baldo pirinç gerçekten bence pilavda çok güzel oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum ama baldo pirincin pilavı bambaşka oluyor. Evet, şöyle. Ben yemeğimi hiç su ilave etmeden pişireceğim arkadaşlar. Kendi suyuyla kendisi pişsin. Çünkü bu yemeği pilavla servis yapacağım. Pilavın üstüne koyacağım. O yüzden yarım ateşte kendi kendine kaynasın. Böyle ocağımın üstüne de sıçradı mı cinnet geçiriyorum işte ben. Sevmiyorum yani bu görüntüyü. Bana söyleyebilirsiniz. Yeşil beziniz de hiç elinizden düşmüyor. Evet arkadaşlar, yeşil bezim hiç düşmüyor elimden. Yapacak bir şey yok. Yazıyorlar çünkü. Her insanın yoğurt yiyişi farklıdır. Benim de mutfaktaki iş yapışım farklı. Kusura bakmayın. Evet, şöyle kavrulan pirincim ve şehriyem şöyle suyla bir buluşsun bakalım. Şöyle. Pilavı gerçekten çok güzel yaparım. Övünmek gibi olmasın ama yaptığım pilav böyle tane tane durur. O şekilde arkadaşlar. Evet. Bu su da buna yeterli. Şöyle. Altı yarımda kendisi güzelce kaynasın. Ecrin, neyi düşürdün sen?
Yemeklerim pişerken kendime bir tane yeşil çay yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir de arkadaşıma yaparım Yasemin'e. İkimiz karşılıklı yeşil çayımızı içeriz. Hayat bize güzel diyor ya eşim. Hayat size güzel hatun diyor. Evet, hayat bize güzel. Hayat bir gün, ah bugün. Hayat bir gün, bugün. Güzel bir şekilde pişti sevgili takipçilerim. Bugünlük benden böyle olsun. Görüşmek üzere diyelim mi? Şöyle yemeğimi de göstereyim de. Sonra sorun olmasın sevgili takipçilerim. İkisinin de altı yarımda. Şöyle gördüğünüz gibi daha etimiz erimediği için de kısık ateşte kendi kendine kaynıyor. Burada da pilavımız tereyağlı kaynamaya başlamış. Bugünlük bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.